iki bin yirmi altının ilk gününden, bir Ocak Perşembe'den herkese sevgiler, selamlar. Şimdi son on beş gündür böyle arkadaşlarımızla sohbet ediyoruz. Herkes iki bin yirmi altı nasıl geçecek, nasıl geçecek diye çok merak ediyor, fikirlerimi de soruyor. Ben de hep şey dedim, iki bin yirmi yedi çok güzel olacak. Tabii bir anda böyle iki bin yirmi altı ne oldu, çok mu kötü mü geçecek gibi bir, e, yorum geliyor. Tabii ki hayır. Yani iki bin yirmi altı bence, e, birçok şirketin, e, tekrar yapılanması, kendini gözden geçirmesiyle ilgili, e, geçecek ve iki bin yirmi yedi bir hazırlık olarak, e, planlanacak diye düşünüyorum. Şimdi, e, şöyle yapalım. iki bin yirmi yedi çok güzel olacak ama iki bin yirmi altıda bu yedi şeyi yaparsınız diyelim. Hadi onlara bakalım. Şimdi pandemi sonrası özellikle, e, bir anda böyle alım gücü, iştah, herkes alışverişe daldı filan. Bu tabii, e, birkaç yıl özellikle işleri çok, e, iyi noktalara götürdü. Yapılanmaları buna göre kurduk. Ama şimdi son birkaç yıldır özellikle tekstil, hazır giyim sektöründe, e, hem alım gücünün düşmesi, hem Türkiye'de üretimin çok pahalı olması nedeniyle bir konsolidasyon, çeşitli arayışlar var. Yurt dışına giden firmalar, üretimi yurt dışına kaydıran firmalar çok çok fazla. Bu firmaların tekrardan bir yapılanmayı ciddi bir şekilde ele alması. Yapılanmaya zaten herkes başladı bu arada iki bin yirmi beşin, e, ortasında, son çeyreğinde, ama bu iki bin yirmi altıda devam edecek. Eğer hala başlamadıysanız organizasyonunuzu mutlaka gözden geçirin. Yapılanmanız güncel mi ve gelecek stratejilere de uygun mu? Yedekleme planlarınız var mı? Biliyorsunuz olmazsa olmaz insan kaynağı, insan kalitesi. E, düzgün, sağlam, güvenilir, e, kişilerle, e, şirketleri geleceğe taşıyoruz. Bu yüzden bu yapılanmada, e, buna çok çok dikkat etmek lazım. Evet, madde iki. Tabii ki, e, satış kanallarımız verimsiz ve, e, karsız mağazaların gözden geçirilmesi. Şimdi, e, en önemli, en kritik şeylerden biri bu perakende de buna çok, e, rastlıyoruz. Bu benim ilk göz ağrım. İşte bu mağaza, e, benim marka yüzüm. E, buranın pazarlamaya çok faydası var. Bu mağazayı ben, e, pazarlama mağazası olarak görüyorum. İşte buranın reklam değeri çok çok yüksek. Tamam, böyle mağazalar tabii ki herkeste var. Bir tane, iki tane, e, olabiliyor ama, e, bir şirketin mağazalarının büyük bir kısmı böyleyse, karsızsa, verimsizse bunun sürdürülebilmesi imkansız. Bu yüzden de mağazalarınıza aşık olmayın. Verimsizse, karsızsa acımayın, kapatın. Çok çok önemli. E, yurt içi ve yurt dışı mağazalarda bu konsolidasyonu mutlaka yapmak lazım. Evet, madde üç. Özellikle son yıllarda tekrar böyle işleri iyiyken, e, her şey yolundayken yapılan, e, stoklar bir şekilde satılıyordu. E, fakat bir anda alım gücü düşünce Özellikle yine tekstil ve hazır giyimde e, alım gücünün düşmesi bu sektörü tabii çok çok etkiledi. Stokları nakite çevirmek lazım. E, buradaki en kritik şey aşırı agresif kampanyalar yaparak e, bunları nakite çeviriyorsunuz ama bir, bir iki ay sonra, üç ay sonraki e, güncel sezon e, ürünlerinizin alımını engelliyor. Çünkü sonuçta tüketici de şu anda e, dolabına tekrar bakıyor, gardırobuna bakıyor, yeniliyor, ikinci el almaya başlıyor. E, bir şekilde e, kesin e, harcaması gereken işte gıda olabilir, kira olabilir, eğitim masrafları olabilir. Bunlardan kısamadığı için gidiyor. Ne yapıyor? E, tekstilden, giyimden daha e, kısabileceği alanlara yönleniyor. Bu yüzden de bu stokları nakde çevirmek çok kritik. Fakat e, farklı kanallarda çevirmeye çalışın. Toptan kanallar olabilir, yurt dışı kanalları olabilir, online kanalları olabilir. Mağazaları ve e, gelecek alımları etkilemeyecek kanallarınızda mutlaka kullanın. <laughs> Evet, mutlaka artık herkesin bir e-ticaret kanalı var. Ee, yoksa tabii ki hiçbir şey için geç değil. Mutlaka kurun. Çok zayıfsa mutlaka güçlendirin. Ee, E-ticaret kanallarını güçlendirmek çok çok önemli. Ee, satıştaki, toplam satıştaki payını her geçen gün arttırmalısınız. Buraya yatırım yapın. Altyapısı güçlü değilse bunu güçlendirin. Yurt içi değilseniz yurt dışı satış kanal, e, e-ticaret kanalı kurun. E, buralara yatırım yapın. Hem stoklarınızı değerlendirin hem e, satış hacminizi e, arttırın. Şirket içi yapılanmanızda e, karsız ve stratejide yer olmayan bu satış kanalı olabilir ya da farklı kanallar olabilir. Bunları verimli hale getirin. Olmuyorsa birleştirin. Bu da olmuyorsa vazgeçin. E, şu anda e, organizasyonu daha fit, daha verimli hale getirmek çok çok kritik. E, yurt dışı tedarik yapısını mutlaka çeşitlendirmeniz lazım. Evet, biliyorum Türkiye'de üretim pahalı. Ee, ama hangi, nerede satıyorsunuz ve üretimi nerede yapacaksınız? Bunun matrisini yapmak çok çok kritik. Çin'e muhtaç değiliz. Artık farklı ülkelerde var. Bangladeş var, Endonezya var, Vietnam var. Uzak Doğu'da farklı farklı alternatifler var. Özbekistan var, Mısır var, Fas var, e, Irak var. E, aslında üretim Bosna var. E, Balkanlarda üretim e, oldukça uygun maliyetli yapılabiliyor. Bunlara bakmak çok çok kritik. Hangi ülkede satıyorsunuz? Buranın vergi mevzuatı nedir? Eğer siz bu üretimi Türkiye yerine e, Özbekistan'da yapıp Kazakistan'a sattığınızda daha karlı bir organizasyonunuz varsa hemen buna geçin.
Tedarik zincirinizi kuvvetlendirin. Tedarik yapınızı tekrar bir gözden geçirin. Ee, satış kanallarına göre e, üretim matrisini kurmak çok büyük e, kritik önem taşıyor. Ve madde yedi. E, şimdi tabii her zaman fit olarak e, küçülerek başarıya gidilemiyor. E, satış kanallarını çeşitlendirmek, büyüme stratejisine uygun satış kanalı yapmak çok çok kritik. E, eğer sadece yurt içi bir organizasyonunuz varsa e, yurt dışı organizasyonu kurun. Sadece e, offline bir kanalınız varsa online ekleyin, e, toptan ekleyin, yurt içi toptan ekleyin, yoksa yurt dışı toptan kanalı kurun, e, yurt dışı e, e-ticaret kanallarına girmeye başlayın, yurt, yurt dışı mağazacılık, yurt dışı franchise gibi kanalları mutlaka ekleyin. E, biliyorsunuz nakit akışı can. Özellikle böyle faizlerin yüksek olduğu dönemlerde nakit akışı destekleyecek yeterli satış kanalı e, sağlayamazsanız bu tabii çok kritik hale gelebiliyor. Çünkü <laughs> kredi almak, bunun faizi e, zaten çok yüksek. Bu yüzden de e, tüm parayı e, nakit sağlamaya yatırmak zorunda kalırsınız. Yani bu yüzden de mutlaka ve mutlaka farklı satış kanallarını değerlendirin. Nakit akışa farklı kılcal damarlardan kan akışı sağlayacak, nakit akışı sağlayacak organizasyonları mutlaka kurmanız lazım. Evet, bu yedi maddeyi yaparsak iki bin yirmi yedi çok güzel olacak. Herkese selamlar, sevgiler.